Anne babaları biz belirleyemiyoruz. Biz devletiz ama öğretmeni biz belirliyoruz. O bakımdan bütün öğretmenlerimizin istisnasız nitelikli olması gerek.
Evet.
Bunun için de Türkiye'nin neye değer verdiğini bir önce karar vermesi gerek. Yani eğitimin Sayın bu MAK araştırmasında da eğitimin 4. 5. 6. sırada çıkması şu anlama gelir. Herkes kendi çocuğunu kurtarmaya çalışıyor.
Doğru.
Herkesin, toplumdaki herkesin bütün toplumun çocuklarını kurtarmaya çalışması Türkiye'nin geleceği açısından stratejik bir konudur ve biz eğitime onun için stratejik bir alandır diyoruz. Yani her çocuğun nitelikli bir eğitim alması ve bütün öğretmenlerimizin nitelikli olması stratejik bir konu. Az önce de söylediğim gibi öğretmenlik meslek kanunu çıkıyor ama herkesin öğretmen olabildiği bir ülkede yaşıyoruz ve buna kimse değinmiyor. Çünkü Türkiye'de öğretmenlik alanı bir istihdam alanı olarak görülüyor. Ben bunu yanlış olsun demiyorum. Çünkü 1 milyon insanımız öğretmen oluyorsa her 80 kişiden birisi öğretmen. Bu önemli bir şey. Ama bu öğretmenlerimizin, 1 milyon öğretmenimizin çok nitelikli olması, çok iyi bir özlük haklarına sahip olması ve sürekli mesleki eğitimle kendilerini geliştirmeleri ülkenin geleceği açısından stratejik bir konudur. Bu önemli bir konu. Fakat öğretmenlerimizin eğitimi ne dair? Yani Türkiye'de bir öğretmen yetiştirme modeli yok. Olmayan model üzerinden öğretmenin niteliğini ve meslek kanununu tartışıyoruz. Az önce de söyledim. Bakın Türkiye'de her üniversite mezunu, bugün üniversitelerimizde binlerce öğrenciye hala sertifika vermeye devam ediyor.
Evet.